Arkadaşlar, e, bir diğer soru e, hiyerarşi. E, önce şeyi ba- e, görev tanımlarını anlatalım. Sonra bir hastane ortamı, bir de e, bilimsel ortam, hani bilimsel çalışma yapmak ne kadar mümkün?
Evet, bu çok güzel bence.
Bu üç soru. E,
Ya buraya niye geliyoruz aslında? Bununla bağlantılı bence biraz.
evet, çok büyük bir avantaj, e, buranın avantajı.
Evet.
Arkadaşlar şimdi hiyerarşi şu şekilde. Önce Assistenzarzt oluyorsunuz.
Hı hı.
Bildiğimiz asistan doktor.
Hı hı.
Sonra Facharzt. Ee, bu Facharztken, yani uzman doktorken sanırım bir iki sene falan yine çalışmanız gerekiyor ki e, daha böyle niedergelassen diyorlar buna. Yani serbest çalışabilecek düzeye gelin. Bu da muayenehane açma şeyi oluyor, e, seviyesi oluyor. Sonrasında Oberarzt diyorlar. Bu da aslında Türkçe'de, e, Türkiye'de yok bu Oberarzt. İngiliz, İngiltere'de consultant deniyor buna. Sonra da Chefarzt var. Chefarzt da klinik şef oluyor. Ee, asistanlar e, hazır başlamışken maaşları da söyleyelim. <laughs> En çok sorulan, sorulan sorulardan biri.
A, evet, maaş çok soruluyor. Kesinlikle maaşı söyleyelim. Evet.
Arkadaşlar asistanlar iki bin altı yüz civarından başlıyor. Çok net konuşalım.
Çok net konuşalım.
<laughs> Çok net.
Çok
iki bin altı yüz yedi falan değil mi?
Brüt, brüt, brüt mü net mi? Bunu da istiyoruz. <chuckles> Burada şimdi asıl her şey şurada değişiyor. Burada herkes brüt maaş konuşur aslında. Net maaşlar bayağı değişiyor.
Evet.
Yani bu senin evli olup olmadığına, bir kişiyle beraber yaşayıp yaşamadığına, çocuğun olup olmadığına göre de değişebilir.
Doğru. Burada burada maaşların birbirleriyle anlaşılabilmesi için insanlar aslında yıllık brüt maaş söylüyorlar.
Evet.
Kesinlikle. Yıllık brüt.
Dolayısıyla da geri kalanlar sizin spesifik kendi özellikleriniz olduğu için o neti size sormuyorlar bile.
Evet. Ya ben en şeyi söylüyorum. En azı. Hani insanlar fazlası
Asgari.
Şey,
gelirse mutlu olsun.
Asgarisi bu.
aynen, ay, kesinlikle doğru.
<laughs>
Evet, en azını söyleyelim.
The worst case bu.
Yani bu ama şey iki yüz euro üstüne koyabilirsiniz eğer evliyseniz, çocuğunuz varsa falan.
Evet.
iki bin altı yüz. Ee, her sene evet iki bin altı yüz euro.
Euro.
Her sene bu arada artıyor. Bir yüz euro, yüz elli euro, bazen iki yüz euro. Ee, işte birinci sene iki bin altı yüz, ikinci sene iki bin sekiz yüz. Sonra nöbetler falan başladığı zaman nöbetten de bir, e, ne kadar geliyordu? altı yüz yedi yüz euro falan geliyor. Bazen daha fazla
Çok iyi.
<laughs> Nö-
geliyor.
Bence iyi.
Nöbete kimler kalabilir?
<chuckles>
<laughs> Herkes kalabiliyor mu?
Mühendisler bile kalıyor, biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Ee, sonra Facharztlar, yani uzmanlar,
Eşimin yanında oturmaya geldim.
Heh.
e, bunlar ama hastaneye bağlı, muayenehanesi olmayan.
Evet.
Sanırım altı bin falanla başlıyorlar ilk sene. Sonra işte altı bin beş yüz olur, yedi bin olur. E, belki sekiz bin bile olur. Ama bu altı bin ile yedi bin arası.
Hı. Hı hı.
Oberarzt dediğimiz consultantlar. Yani bunlar aslında sorumlu doktor. E, bunlar asistanlara ve uzmanlara sorun olduğu zaman yardım ediyorlar.
Evet.
Bunlarınki de e, sekiz bin, dokuz bin, on bin, on bir bin e, eurolara kadar çıkabiliyor. Ama tabii çok yoğun çalışanlar da bu. Ben hani rahat olayım, az çalışayım derseniz sekiz dokuz fazla geçmez.
Oberarzt'lar.
Oberarzt, evet.
Yani neredeyse Facharzt'larla aynı yani.
Aynı. Zaten şey olarak aynılar ama e, yıl farkı oluyor Oberarzt'larda.
Çok fark yok. Ha, tecrübe gibi, evet.
E, Facharzt'ın bittiği yerden Oberarzt başlıyor. Ama mesela muayenehanesi olursa muayenehanenin e, getirisi çok daha fazla oluyor. Tabii masrafı da çok, riski de çok. E, birazcık ticaret, esnaflık gibi yani.
Doğru.
E, her e, şey işin bir riski de oluyor. Bir de Chefarzt'lar var. Chefarzt'lar genelde Alman oluyor. O yüzden Türklerin hani çok çok ilgilendiği bir konu değil bence maaşları.
He.
Ben de çok bilmiyorum yani. yirmi bin diyen de var. otuz bin diyen de var.
Ama genelde Almanlar olduğu için biz çok şey yapmıyoruz.
Ee, yani yirmi otuz belki kırk da oluyordur.
Çok ilgilenmeyelim. Evet, bilemiyoruz. Gizli.
Yani ama Chefarzt olmak çok, evet evet.
Almanlar maaşlarını asla söylemez çünkü. Böyle bir gerçek var.
E, çok zor bir şey yani.
Kimse maaşını söylememeli. Evet.
Ya işte söylemeli bence. İnsanlar ona göre gelecek çünkü buraya ya da gelmeyecek.
Evet, biz bilgilendirmek için söylüyoruz.
Bilgilendirme ama.
Belki benim ek gelirim var. Belki benim çok giderim var.
Ama sayın milletvekilleri falan.
Kesinlikle.
Ee,
Diş hekimleri için bu arada ben söyleyeyim. Bildiğim kadarıyla bizim şöyle ilk başta, e, geçici çalışma süresiyle, e, stajyer diş hekimliği olan kısım yaklaşık olarak aynıymış. Yani iki bin dört yüz iki bin altı yüz civarı yine sizde olduğu gibi. Ondan sonra, e, iki yılı doldurduktan da normal diş hekimliği yapmaya başladıktan sonra işte altı bin beş bin civarı gibi oluyor. Sonra tabii yıllar geçtikçe maaşlar artıyordur ya da kliniği olan bir insanın daha çok fazla ama tabii riskleri de artıyor ama maaşı da artıyordur. Aynı sizde olduğu gibi.
evet. Bence burada keselim. Ee, bilimsel ortamı diğer videoda konuşalım.